Burada büyük bir olay olmuş.
Türk istihbaratı gelmiş olabilir mi?
Ya da Türklerden sadece bir kişi.
Burası boş. Her ne olduysa bitmiş.
Bir kadına bu kadar acımasız davranamazsın.
Binlerce insanın katili olsa bile mi?
Bunların hepsi politik süreçler. Kişisel değil. Dünya kan dökmeden yönetilmiyor. Bunu sen de gayet iyi biliyorsun.
Ben bir askerim. Sadece düşmanın kanını akıtırım.
Biz de öyle yaptık.
Siz, size hiçbir zararı olmayan insanları petrol için, altın için, maden için düşman gibi gösterdiniz. Senle benim aramda fark var.
Neden beni buraya getirdin? Türkiye'ye gitmiyor muyuz?
O plan sen beni satmaya kalkışmadan önceydi. Artık sana ihtiyacımız yok.
Tüm raporlar bunlar mı? Uydu tabanlı izleme.
Kate. Kate. Rus. Mesle. Tufan'ı o yüzden öldürdüm. Anladım. Korkut'un yerini bulmak için. Ha. Bir dakika. Başka bir mesele daha var. Efendim Altay.
Ben olduğumu nereden anladın?
Senden başka kimseden telefon beklemiyorum ama harika bir zamanda aradım.
Bence de. Kate şu an karşımda. İnfaz etmeden önce senden de onay almak istiyorum.
Kate'i neden infaz ediyorsun ki? Kaos projesine ne oldu?
Proje falan yok. Zaman kazanmak için bizi kandırmış. Oyununu bozdum. Yalanını ortaya çıkardım. Onu Türkiye'ye getirmek tehlikeli.
Neyse ki eyleme geçmeden önce aramayı düşündün. Çünkü her ne kadar hepimiz kraliçenin ölmesini istesek de şu anda mümkün değil.
Ne demek mümkün değil?
Senden haber beklediğimiz zaman da burada bazı gelişmeler oldu. Çoğunlukta da olumsuz şeyler. O yüzden durumu lehimize çevirebilmek için Kate'e ihtiyacımız var.
Uzay matematik problemi anlatıyormuş gibi konuşma. Neler oluyor?
Tabii şu anda karşında duran kişi Amerika için değil, Rusya için çalışan bir ajan.
Rus ajanı mı?
Aynen öyle. Dahası Korkut, kraliçenin akıl hocası olduğunu düşündüğümüz generalin elinde.
O nasıl oldu?
Korkut ve Hamdi generalin peşindeydi. Hamdi kurtulmayı başardı ama Korkut şu anda generalin elinde ve Bulgaristan'da.
Kraliçeyi takas için kullanacağız yani.
Akif Başkan'ın başka planları da var.
Ne gibi?
Korkut'u pazarlık anına kalmadan kurtarmak gibi. Çünkü generale güvenmiyor.
Ama eğer istediği gibi olmazsa kraliçeyi koz olarak kullanacak.
Aynen öyle. O yüzden Akif Başkan pazarlığa başlamak için generalle iletişime geçmeye çalışıyor.
Yani bu şeytanın yaşaması şu an 2 kat daha önem kazandı, öyle mi?
Ne yazık ki. Her şekilde kurtulmanın bir yolunu buluyor.
Ne gerekiyorsa yapacağım. Takas yerinin konumunu öğrenmek için iletişime geçeceğim.
Anlaşıldı. Ha.
He. Artık gerçekte kimin için çalıştığımı da biliyorsun.
Sana her baktığımda daha fazla midem bulanıyor. Satmadığın birileri var mı?
Dedim sana. Kişisel bir şey değil bu. Buna dünya siyaseti deniyor. Ve sonunda ne oluyor biliyor musun? Hep kötüler kazanıyor.
Artık ben de buna inanıyorum, biliyor musun? Sen hayatımda gördüğüm en kötü insansın. Bir şekilde hep kazanıyorsun. Seni öldürmeyeceğim.
Neden?
Generalin bir Türk ajanını rehin almış. Sen bizim takas için kozumuzsun.
Yani ben eve gidiyorum. Sen de adamını alıyorsun. Açıkçası üzüldüm diyemeyeceğim. Ama ne yazık ki biraz daha beraberiz.